Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Ben bugün Almanya vizesi için hesabınızda ne kadar para göstermemiz gerekiyor? Aslında bundan bahsediyor olacağım. Tabii birçok sebebiniz olabilir Almanya'ya gitmek için. Arkadaşları görmek isteyebilirsiniz. Akrabalarınız olabilir. Eğitim almak için gidebilirsiniz. İş için gidebilirsiniz. Ama hepsinde ortak bir soru oluyor zaten, ne kadar para göstermemiz gerekiyor ve hepsinde aşağı yukarı aynı fiyatları göstermemiz gerekiyor. Bugün ben size bunları açıklamak istiyorum. Tabii Almanya hükümeti ülkesine gelecek bir yabancı için, bir turist için ya da bir öğrenci için hesabında ne kadar para bulunması gerektiğini açıklıyor. Bu yıl, yaşadığımız yıl itibariyle aslında 1200 euro civarına yükseldi. Geçtiğimiz yıl 865 euroydu. Tabii bütün dünyada şu anda enflasyon önemli rol oynuyor ve işte bu fiyatlara kadar etkiledi, bu fiyatları kadar yükseltti. İşte 865 Euro'dan 1200 Euro civarına yükseltti. Bunlar dikkatinizi çekmek isterim. Minimum göstermeniz gereken asgari tutardır. Üstünde tabii ki gösterebilirsiniz ve üstünde göstermeniz aslında sizin için avantaj olabilir. Bu para nasıl hesaplanıyor? Bir kişinin konaklaması, ulaşım gideri, yeme içme gibi temel ihtiyaçlarını bir günlük hesaplıyorlar ve işte bunu geleceğiniz programın ya da yapacağınız programın süresiyle sizin hesaplamanız gerekiyor. Az önce söylediğim gibi 1200 euro olması gerekiyor hesabınızda ama işte siz 3 gün için geleceksinizdir ya da ne bileyim 2 hafta için geleceksinizdir. Aylık 1200 euroyu işte güne bölüp kaç gün geliyorsanız oradan hesaplamanız gerekiyor. Ya da dersiniz ki ben işte bir ay değil de 2 ay, 3 ay gelmem gerekiyor. Bu tutarı hemen 2 ile 3 ile ya da geleceğiniz süre kadar çarpmanız gerekiyor. İki tip vize var Almanya'da süre olarak. 90 güne kadar olan vizeler turist vizeleri oluyor. Yani Schengen vizesi statüsünde oluyor. O zaman bu parayı, yani aylık 1200 euroyu hesabımızda gösterebiliyoruz. Ama 90 günden uzun süreli eğer Almanya'ya geleceksek o zaman bloke dedikleri hesap açmamız gerekiyor. Bloke hesap şu. Siz Almanya'da bir bankada hesap açtırıyorsunuz. Banka hesabı sizin adınıza oluyor ve geleceğiniz süre kadar o bankaya para gönderiyorsunuz. Mesela 6 ay geliyorsanız bu 1200'ü 6 ile çarpıyorsunuz. 7200 euro Almanya'daki banka hesabınıza gönderiyorsunuz ve bu bankanın hesabınızın özelliği blokeli olması. Yani o paraya dokunamıyorsunuz. O banka size vize aldıktan sonra her ay geçim masrafı kadar para gönderiyor. Yani siz minimumdan hesapladıysanız 1200 euro, o banka siz Almanya'ya gittikten sonra size her ay işte seçtiğiniz gün 1200 euro gönderiyor. Almanya bu şekilde ülkesine gelecek bir turistin ya da bir işte ülkesinde gelecek bir öğrencinin yaşam masraflarına sahip olduğunu ve kimseye muhtaç olmayacağını aslında garanti altına almak istiyor. Bu sebepledir ki Almanya diğer ülkelere göre, diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha garanticidir ve biraz daha çok vize verir. Tabii turist vizelerinde durum biraz daha farklı ama uzun dönem vizelerde ben daha iyi, daha sağlıklı sonuçlar olduğunu görüyorum Avrupa'nın diğer ülkelerine göre. Bu sebeple tabii hiçbir ülkede, hiçbir Avrupa Birliği üyesi ülkede garanti vize deme şansımız maalesef yok. Keşke olsa ama hani benim gördüğüm bloke hesaplı programlara gittiğinde adaylar daha çok vize alabiliyor. Çünkü her şey belli, parası var ve bu para blokeli bir şekilde orada duruyor. Öğrenci veya bir başkası işte Almanya'ya gittiğinde kimseye muhtaç olmayacağını zaten orada göstermiş oluyor. Vize başvurusu sonrası dediğim gibi blok hesap açtırdıysanız o para orada duruyor. Size aylık veriyorlar zaten ve süreniz bittiğinde mesela siz fazla para yatırdınız, az kaldınız. Almanya'dan çıkarken dönüş biletinizi alıp ülkeye geliyorsunuz ülkenize. İşte bankanıza diyorsunuz ki ben böyle böyle bir durum yaptım, erken döndüm, paramı almak istiyorum. Onlar da incelemelerini yaptıktan sonra paranızı size gönderiyorlar. Ama 90 güne kadar olan vizelerde böyle bir şey olmadığı için siz Türkiye'deki hesabınıza para yüklüyorsunuz ve vize başvurusundan sonra o parayı kullanabiliyorsunuz. Tavsiyem vizenin sonuçlanana kadar o hesabınızda o paranın bulunması. Çünkü bazen işte tekrar banka belgenizi güncellemenizi istiyorlar. O zaman da o para orada olması sıkıntı yaratabilir. Ama insanlık hali çok acil kullanmanız gereken bir paraysa elden de yapacak bir şey gelmeyebiliyor. Bu videoda eğer açıklayamadığım, aklınıza takılan ya da işte aydınlatamadığım bir konu varsa lütfen yorumlar kısmınıza yazın. Ben yorumları takip edip elimden geldiğince sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.